Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu hafta köyden e, sesleniyorum. Kolak Köyü. Yine Wagzy-Azad okumalarına devam ediyoruz. E, geçen hafta on beşinci beyti okumuştum en son. on altıdan devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kesme ümmid rahmetullah'tan, kesme ümid rahmeti Allah'tan. Burada Y harfini fazladan koymuş olabilirler. Ee, bazı nüshalarda Y'siz de yazılmış. Doğrusu da Y'siz yazılması. Allah'ın ümidi, Allah'ın rahmetinden ümit kesme. Önemli bir mesele. Ee, bolma gafil zikri illallah'dan. Yine dın, dan şeklinde anlıyoruz. Eski bir yapı. Ee, bolma, olma iki şekilde kullanılıyor Va'z-ı Azad'da ama Türkmence'de, Çağdaş Türkmence'de bolma şekli, b'li şekli kullanılıyor. Gafil olma illallah zikrinden. Evet, illallah zikri e, önceki e, videoda da geçmişti. La ilahe illallah'ın ikinci bölümü, tevhid zikrinin ikinci bölümü veya mahvu ispat zikrinin ispat kısmı illallah zikri. E, aynı meseleyi vurgulamaya devam ediyor. Kesme ümmid rahmetillah'tan, bolma gafil zikri illallah'tan. Sonra ayet-i kerime iktibas edilmiş. E, ayetlerden iktibaslara sık sık rastlıyoruz Va'z-ı Azad'da. E, hadislerden de var iktibaslar ama hadisler daha çok tercüme ediliyor. Hadisler çeviri şeklinde veriliyor ve uzatarak çeviriyor. Yani uzun bir çeviri, şerh ederek çeviriyor. Ayetleri bu şekilde e, orijinal metniyle de alıntıladığı yerler çok fazla. Gavluhu Teala veskurullâhe kesiren lealleküm tüflihun el ayet. Evet. Gavluhu Teala, hani Allah-u Teala'nın sözüdür şeklinde bir girişle. Veskurullâhe kesiren. Veskurullah, Allah'ı zikredin. Kesiran, çokça zikredin. Allah'ı çok çok zikredin. Lealleküm, umulur ki siz tüflihun, kurtuluşa erenlerden olursunuz. Felah bulanlardan olursunuz. Yani bir emir, Allah'a bol bol zikretmek, Allah'a bol bol anmak emri var. E, ve bu e, kurtuluşa erme ümidinin şartı olarak sunuluyor. Sonra devam ediyor on altıncı beyitte, on yedinci beyitten. Ehli huş ol zikri haksız urma dem. Ehli huş ol, huş, e, ehli huş ayık. Aslında ehli huş ol, e, kendinde ol, uyanık ol veya hani e, ayık ol. E, zikri haksız, yani hakkın zikri olmadan, Allah'ın zikri olmadan, yani e, buradaki sız, yani haksız yere anlamında değil de zikri hak e, tamlamasının bir ek olarak gelmiş. E, sız eki. Zik, zikri hak olmaksızın nefes alma, urma dem, dem urmak, nefes almak, nefes vermek, nefes alıp verme, e, Allah'ı zikretmeden. Yani her nefesinde Allah'ın zikri olsun. Zaten her nefeste hu lafzı e, belli derecede vardır. Şuurlu veya şuursuz diyorlar. Bunun şuurlu olması önemli tabii. Ama şuursuz olsa da yine zikri hak aslında var. Zikri haksız urma dem, zar ile çek aşkı da derdü elem. Evet, onun aşkında, evet, aşkı da aşkında şeklinde anlaşılıyor. E, dert ve elem çek ve inleyerek dert ve elem çek. Yani o, o zikri hakkında hüzünlü bir şekilde yapılması ile ilgili bir uyarı olarak düşünülebilir. Veya hep hüzünlü bir şekilde olmak, hüzünlü olmak. Yumuşatıp gönlünü hikmet söz bile, dert ile hak fazladan rahmet dile. Evet, gönlünü hikmetli sözlerle, hikmet sözleriyle yumuşat. Ee, bu hikmet sözleri ne olabilir? Vaaz-ı nasihat dinlemek olabilir. Vaaz-ı nasihat içeren e, kitapları okumak olabilir. Veya e, evliya menkıbeleri, işte o önceden gelmiş geçmiş pirlerin hayatlarını anlatan e, rivayetler, onları okumak, onların öğütlerini, nasihatlarını okumak, e, bunlar da kalbi yumuşatır. Eskilerden birisi e, sormuş ilk asırlarda, tasavvufun ilk asırlarında birisi soruyor şeyhine, e, siz sizin gibi diyor, ileride bir gün gelir de sizin gibi sözünü, sohbetini dinleyebileceğimiz e, bir pir, bir şeyh bulamazsam ne yapayım? E, pirlerin, şeyhlerin, e, üstadların kitaplarından oku diyor her gün. E, belli bir miktarda oku. O şekilde o sözleri, o nasihatları dinlemiş gibi olursun. Çünkü onlar e, Çünkü onların e, yaşarken yaptıkları sohbet gibi e, vefatlarından sonra da sohbetleri ve sohbetlerindeki insiva devam eder. Yumuşatıp gönlünü hikmet söz bile, dert ile hak fazlıdın rahmet dile. Allah'ın fazlından rahmet dile. Yığla kıl, yani ağlayarak ağla. Yığla kıl şam seherler betçe var. Betçe çocuk demek. Betçe var çocuk gibi Farsça. Akşam ve sabah. Özellikle e, zikrin tavsiye edildiği saatlerde, sabah saatleri, akşam saatleri. Yığla kıl şam-ı seherler betçe var, yığlasa kul rahmetin bahri, bahri coşar. Eğer kul ağlarsa Allah'ın rahmet denizi coşar. Demek ki ağlayarak dua etmenin ehemmiyeti vurgulanıyor. Bar riyazet tezike nefsini sal. Evet, riyazet dizine nefsini sal. Yani diz çöküp riyazet et veya riyazet emrinin önünde diz çök şeklinde mi anlamak lazım? Yoksa buradaki e, tiz veya riyazet tizi denilen ayrı bir şey mi var? Bir anlamı mı var? E, bundan emin değilim. Belki bir uygulama vardır riyazet yapılırken. Ona gönderme de yapıyor olabilir. Ama e, riyazetin önemi. Nefsini riyazet tizine, riyazet dizine sal. Riyazet yap emri var. Aklıma şey geliyor. O Mevlevi hanelerde müze haline getirilen Mevlevi hanelerde vardır. E, çile çekerken, erbayın çıkarırken e, çenelerinin altından tutup uyumalarını engelleyen bir alet, bir aparat var. E, acaba onun gibi bir aletten mi bahsediyor diye aklıma geldi ama bunu bilmiyorum. Evet, var riyazet tezika nefsini sal, egrisini göndere gör bu mahal. Bu şekilde bu zamanda o nefsin eğriliğini gönder, eğriliğinden kurtul. Bir riyazet gön, gönderilmez ey ahi, bolsa her çent kimse alim rasihi. Evet, o, o nefsin eğriliğini e, yok etmek için, nefsin eğriliğinden kurtulmak için ilim yeterli olmaz diyor. Yani bunu okuyarak, alim olarak, hatta alim-i rasih bile olsan, yani ilimde rasih olanlar diye ayet-i kerimede var ya, çok şey biliyor. İlmin derinliğini biliyor. İlimde rasih olmuş ama yine de riyazet olmadan, E, nefisle mücadele olmadan o nefsin eğriliğinden kurtulmak mümkün değildir diyorlar. İlim bir yere kadar demek ki. Bir riyazet gönderilmez ey ahi, ey kardeş. Bolsa her çent, her ne kadar kimse alim rasihi, ki bir insan ne kadar alim de olsa, rasih alim de olsa riyazetsiz nefsin eğriliğini gönderemez. Bu ey ahi hitabı, ey kardeş, e, bu bir kalıp gibi değişik e, varyantları var. Ey ahi diyor, ey haher diyor, bazen ey kız kardeş anlamında, bazen ey dede diyor. E, farklı farklı. E, bu kafiyenin ve veznin e, gereğine göre e, buraya bir hitap ilave ediliyor. Yani orada ne zaman ahi diyor, ne zaman dede diyor, ne zaman e, başka bir şekilde hitap ediyor. Onların çok bir e, anlam farkı yok gibi sanki. Pes gönülmez bir ağaç ot görmese, gönülmek doğrulmak, gönü doğru demek, gönülmek doğru demek. E, bir ağ, ot ateş, bir ağaç ateş görmeden doğrulmaz. Şimdi ağaçları doğrultmak için veya şekil vermek için, yerine göre eğriltmek için de e, ateşle ateşten faydalanılıyor. Ateşe sokulup ondan sonra e, kalıba koyup şekil veriyorlar. E, bunu doğrultmak için e, veya yuvarlamak için de kullanılıyorlar. Evet, bu böyle bir sanat. Yani şeyler yaparken o ak öy, kara öy denilen e, çadırları, yurtları yaparken de onun o şeylerini e, şu şekilde yapmaları lazım. Onlar da yine ateşten faydalanıyorlar sanırım veya kalıba koyuyorlar. O şekli vermek için. Pes gönülmez bir ağaç ot görmese, kim dükkan içre anı kızdurmasa. Evet. E, dükkan içre onu e, kızdırıyorlar. Ondan sonra şekil veriyorlar. Yani nefis de e, ateşle ancak, riyazet ateşiyle doğrulacak. Yani bir odun nasılsa, bir ağaç, bir ağacın dalı nasıl doğrultmak için ateşten faydalanılıyorsa, e, nefsi doğrultmak için de riyazet ateşinden faydalanmak lazım. E, nefsi zalimga riyazet ot bilin. Evet, zalim nefis için riyazet o ateş gibidir. Bunu bilin.
Bolsa ol eğri riyazetga salın. Eğer o eğri ise onu riyazete salın. Bu şekilde ancak doğrultabilirsiniz. Evet, burada dil bilgisi özelliği olarak riyazetka, riyazetka şeklinde ga eki, e, o da a ekinin Çağatayca varyantı. Yani Çağatay etkisi olarak düşünebiliriz. Yani riyazata salın derdi eğer Türkmence söyleseydi. Ama riyazatka diyor. Kim gönüldü taptı ol menzil makam, kim doğruldu ise, o eğrilikten kurtuldu ise o buldu. Ne buldu? Menzil buldu, makam buldu. Yani yol aldı. Seyir sülukta yol aldı. Ama bunu riyazetle yaptı. Ve doğrulunca o yolunu da aldı. Kim gönüldü taptı ol menzil makam, eğri yetmez menzile hasıl kelam. Evet, hasıl kelam. Özetle şunu söyleyebiliriz veya kısaca şunu söyleyebiliriz ki eğri e, hedefe ulaşmaz. Bu ok için, mızrak için de böyledir aslında. Oralara da gönderme var. Bir okun hedefine ulaşması için doğru olması lazım. Eğer eğri ok ne kadar güçlü bir şekilde fırlatırsan fırlat başka bir yere gidecek. E, senin istediğin yere gitmeyecek. E, nefis de öyle. Eğer nefis doğrulduysa senin arzu ettiğin makama, menzile ulaşacak. Yüklese her kimse kim, yüklese her kimse kim bir tay yükü, menzile yetmez o şol yük bir şeki. Evet. Yüklese her kimse kim bir tay yükü, menzile yetmez o şol yük bir şeki. O şol, o işaret sıfatı. Yani şol, o, uş, iş bu. Aynı şeyler. E, farklı varyantları. Yani şimdi bir yükün iki taraflı yüklenmesi lazım. Bir eşeğe, deveye, katıra neyse bir yük yükleyeceksek iki taraflı yüklenir. Bir, bir, yani sadece bir tarafına yüklersek o öbür taraf ağır basar, yere düşer. Hayvanı da düşürebilir. E, onun e, eş taraflı, çift taraflı yüklenmesi lazım. Bir tay demek yani e, eşi olmayan. Mesela bu bir ta- tarafı, bu bir tarafı, bir tarafı olmasa böyle ağır gelecek. O, olmayacak yani. Bu, e, öbürü düşecek.
Evet, iki taraflı bir yük lazım diyor. Yüklese her kimse kim bir tay yükü menzile yetmez o şol yük bir şekilde. Şüphesiz o ulaşılan, istenilen yere ulaşamayacak. Bu bir tay burada nasıl anlamak lazım? Yani iki taraflı. Nasıl anlamak lazım? Yukarıda ilimden bahsetti. Yani bir insan ne kadar alim olsa da riyazetsiz e, hedefe ulaşamayacağından bahsetti. E, sanırım orası, o bu, bu mesele o. Yani bir taraftan e, ilim de lazım, bir taraftan da riyazet lazım. İlimle riyazet belki. Yani okumak, dinlemek bir taraftan, bir taraftan da ibadet şeklinde de düşünebiliriz. Sadece amelle veya sadece ilimle de hedefe ulaşılmaz. İki taraflı o yük lazım. Yani iki tek kanatlı kuş uçamaz şeklinde de bu mesele anlatılır. Burada yük olarak anlatılmış. Kalbini ucbu riyadın kıl ari. Evet, kalbini ucuptan ve riyadan temizle, ari kıl. E, riya gösteriş için amel yapmaktır. Riya, ikiyüzlülük. Ucup da o yaptığın şeyden mutlu olmak, yaptığın şeyi beğenmek, kendini beğenmek. Ucup. Yaptığın ibadetten hoşnut olmak belki. Benzer şeyler. Kalbini ucbu riyadan kıl ari, bunlardan temizle. Hak için kıl bil özündün işleri. Evet, ibadet yaptıysan da insanlar görsün diye değil, e, Allah için yapmak lazım. E, göz için, insanlar için yapmamak lazım. Hak için kılmak lazım. Hem hasettin hem tekebbirdin yine. Yani haset, e, kıskançlık, haset etmek e, ve e, tekebbür, tekebbür de kibirlenmek, kendini büyük görmek başkalarından. Bunlardan da kalbini ari kıl. Bunlardan da temizlen. Yani o riyazetle e, belki bu eğrilikler doğrulacak. O riyazetle doğrultmamız gereken eğriliklerin listesi olarak düşünebiliriz. Hem hasettin hem tekebbirdin yine, hubbu dünya kimseye tutmak yine. Evet. Yine liste devam ediyor. Hubbu dünya, dünya sevgisi. Bundan da ari kılmak lazım kalbi.
Birisine kin tutmak, kimseye tutmak kine, birisine kin tutmak. O kin tutmak da e, kötü bir şey, kötü bir hastalık, kalbin hastalığı. E, kalbi bundan da temizlemek lazım. Gıllu kıştın hem riyaset sev, e, sevmedin. Evet. Sonra e, gıllu kıştan, yani e, şüphe bir e, böyle bir yanar dönerlik gibi bir e, kalp hastalığı, gıllı kış. Yani acaba şöyle mi böyle mi falan filan hesapla bir iş yapmak gibi belki. Sanki samimiyetin, içtenliğin tersi gibi. Aziz Allah. Kıllı kuştun hem riyaset sevmeden, e, bu da şey e, hubbucah da derler. E, bir riyaset sevgisi, bir yönetici olma sevgisi. Evet, bundan da kalbi, bu da kalbin hastalığı. Bu da kalbin hastalığı. Bundan da kalbi temizlemek lazım. Kalbi ari tutmak lazım. Su izandın dahi özün övmeden. Sonra e, liste devam ediyor. Kötü zandan. E, birisi bir hareket yaptı. Onu kötü düşünmekten. Yani hüsnü zanla memuruz biz. Suizandan da kaçınmamız lazım. Suizan kalbin hastalıktan bir tanesi. Bir başkası neymiş? Özünü övmek, kendini övmek. Kendini övmekten de kalbini temizlemek lazım. Suizandan kalbi temizlemek lazım. Makam mansıp sevgisinden, riyaset sevgisinden kalbi temizlemek lazım. E, bet kılıktan kimseyi incitmedin, bet kılıktan kimseyi incitmedin. Evet, kötü e, huylardan, bet, bet kötü, kötü kılıktan, kötü huydan. Yani buradaki kılık e, karakter anlamında şey değil de e, dış görünüşten ziyade, suretten ziyade siret olarak düşünebilirsiniz. Türkmence'de. Türkçe'de kılık daha çok e, dış görünüş olarak anlaşılıyor. Yani Türkmence'de e, huy gibi düşünmek daha doğru. Bet kılıktan kimseyi incitmeden, birisini incitmekten, herhangi birini incitmekten de e, uzak durmak lazım. Bu da kalbin bir hastalığı olabilir. Burada kimsenin e, kimseyi farklı bir imla ile yazılmış.
Evet, şey gibi, tamlama gibi ama bu bütün nüshalarda böyle değildir. E, bunu da Y ile yazmak daha doğru. Ama ara sıra böyle e, bir imlaya da rastlıyoruz. Türkçe metinlerde de rastladığımız oluyor tek tük. Nehi münker yollarına gitmedin. Evet, yine e, bütün bunlar işte nedir? Nehi münker yollarına gitmektir. Bütün bunlardan uzak durmak lazım. Kalbi uzak tutmak lazım. Yani e, nehi münker aslında e, kötülüğü nehyetmek demek. Ama burada kötüyü, kötülüğü nehyetmek yollarına gitmek şeklinde düşünmememiz lazım. Çünkü kötülüğü nehyetmek güzel bir şeydir. Burada nehyedilen o kötü yola gitmek anlamında düşünmek lazım. Yani o nehyedilen münker yoluna gitmekten e, kalbi ari kılmak lazım. Yani bütün hepsi yukarıdaki o e, emre bağlanabilir. Yani aynı cümle devam ediyor şeklinde düşünebiliriz. Hem dahi kahru, kahru gazap eylemeden, e, ayrıca hem dahi e, ve de kahru gazap eylemeden, çok öfkeli olmaktan, e, kızmaktan, kahır ve gazap insana yakışmaz. Ehli tillerge yaman söylemeden, e, gönül ehli insanlara kötü söz söylemekten uzak durmak lazım. Ehli dil, e, gönül ehli insan. Onlara kötü söz, yaman kötü demek. Türkçe'de yaman daha çok bir güçlendirme e, zarfı gibi kullanılıyor günümüzde. Ama aslında kötü demek. Türkçe'de de kötü demek. Ama mesela hani sıfatı güçlendiren bir şey gibi olunca sanki iyi bir şeymiş gibi oluyor. Mesela yaman, yaman govu derler. Türkmenlerde de var işte yaman govu diyor mesela bazı diyalektlerde. O çok çok iyi anlamında. Evet, otuza kadar okumak bugün düşünüyordum. E, otuzu geç, geçtim sanki. E, burada e, bitirmekte fayda var. Çok da uzun olmasını istemiyoruz e, videoların. Hem dahi kahru gazap eylemeden, ehli tillerge yaman söylemeden e, devam ediyor. E, bundan sonra da aynı şekilde önümüzdeki videoda e, devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.